Ya Kastamonu'dan yürüyen vatandaşımız, arkadaşımız diye.
Ha, ne oldu Ya?
Söyleyeyim mi?
Ha.
Şimdi Mustafa ismi.
Bak.
Yok, bu değil. <laughs> Şimdi yok yok.
Ben buldunuz Bakınca.
Anlatıyorum. Kastamonu'dan Ankara'ya 4 günde yürümüş.
Bak.
4 günde. Gerçekten yürümüş.
Sonra taksiyle
<laughs> Ankara'dan Kastamonu'ya geri dönmüş.
Yürüyerek.
Evet.
Ya bu gün emeğe bak abi, ben sormasam hiçbiriniz bilmiyor.
Sarımsakları varmış, o yüzden geri dönmek zorundaymış ve şu an yeni bir haber veriyorum. Yarın Kastamonu'dan İstanbul'a yürümeye başlayacakmış.
Bunun bacakları Roberto Carlos gibi olur ha.
<laughs> Bir bilgim yok.
Kastamonu'dan Ankara'ya yürümüş, Ankara'dan Kastamonu'ya yürümüş. Şimdi Kastamonu'dan İstanbul'a yürüyecekmiş. Bu garip sormasa hiçbirimizin haberi yoktu. İyi ki mevzuyu oraya bağladı.
Stüdyoya doğru yürüsün, bekliyorum.
Adını soyadını da söyle. Biz o kadar yürümüş.
Mustafa Bey Hatırlamıyorum.
Ya Mustafa DUMAN nafakaya bağlanan bir mağdur eş olarak tepkisini Kastamonu'dan Ankara'ya yürüyor.
Mustafa DUMAN.
Ankara'dan Kastamonu'ya yürüyor. Şimdi de hala çözememiş ki yürüme, İstanbul'u yürümek istiyor.
Evet.
Mustafa DUMAN. Bak söyleyelim onu. Mustafa'cığım selam kardeşim.
<laughs> Bekliyoruz kendisini ne zaman isterse. Şimdi gerçekten Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.